Dayan Yeşil, dayan.
Yakalayacaklar beni. Yaşatmayacaklar beni.
Olmayacak öyle bir şey.
Konuştuğumuz gibi baba. Menevşe'ye ve çocukları verdik, karşılığında Yeşil'i aldık.
Yasin'im nerede?
Gelecek Yasin'e.
Bir evladımı aldın, diğerini de orada mı bıraktın?
Ne mezardaki oğlum benden iyi silah kullanır, ne de sandalyedeki oğlum benden hızlı koşar.
Bu silah titreyen ellere yakışmaz.
Madem silahımı alacaksın, o zaman öldür beni daha iyi.
Babasına kendini ispatlamaya çalışan küçük bir çocuk sadece. Kendini canavar gibi göstermeye çalışıyor. Onun bunun lafıyla oradan oraya savruluyor.
Yeşil'i korumak için kendi evlatlarını ateşe atarsın, haberin olsun.
Yeşil istiyorsak önce Yasin'i bitirmek gerek.
Bıçakçıya bıçak yarası yakışır.
BirSevdadır, Çarşamba günü TRT 1'de.